Arkadaşlar merhabalar. Şimdi Türk Ceza Kanunu'nun kalbindeki dokunulmazlık alanındaki maddelere giriyoruz. İşkence ve eziyetteyiz. Bu maddeler devletin vatandaşının onuruna nasıl baktığının anayasasıdır aslında bir yönde. Unutmayın, bu konuyu sadece hukukçu gibi değil, ahlakçı gibi de dinlemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi bölüm 1'de TCK madde 94'te işkence suçu, kural koyucu güç aslında. Şimdi bakınız ne diyor? Bu maddenin anahtar kelimesi ne biliyor musunuz arkadaşlar? İşkencenin faili. Yani kim olabilir? İşkence suçu TCK'da sadece ve sadece bir kamu görevlisi tarafından ne yapılabilir? İşlenebilir. Sivil bir kişi birini günlerce bağlayıp işkence yapsa bile teknik olarak bakınız TCK 94 işkence suçundan yargılanmaz. Peki o zaman ne olur? Eziyet suçu, yani TCK 96 veya kasten yaralama suçları burada devreye giriyor. Mesela ÖSYM tuzak nasıl olabilir? Diyelim vatandaş A gözaltındaki B'ye işkence yapmıştır. Hangi madde? Cevap asla TCK 94 olmayacak. Mutlaka failin kamu görevlisi olduğunu burada ne yapınız? Kontrol ediniz arkadaşlar. İşkencenin amacı burada basit bir darp değil. Yani bu suç basit bir şiddet eylemi değil, sistematik ve onur kırıcı bir süreçtir. Yani bize ne diyor kanun? İnsan onuruyla bağdaşmayan diye başlıyor. İnsan onuruyla bağdaşmayan ve bedensel veya ruhsal yönden acı çekmesine, algılama veya irade yeteneğinin etkilenmesine, aşağılanmasına yol alacak davranışlar diyor. İşte mesela işkence mağduru sadece dövmek değildir. Onu bir makine gibi kullanmak, iradesini ve algısını bozmaktır. Ya bak şimdi bir kişiyi duvara kelepçeleyip günlerce uyutmamak, ona soğuk suyla duş aldırmak, sürekli yüksek sesle mesela müzik dinletmek. Bunlar nedir? Ruhi işkencedir değil mi? İşte TCK 94'e giriyor. Amacı onu konuşturmak veya iradesini kırmak.
Şimdi burada ceza dengesinde kadınlara vurgu yapacağız. Madde 94'te bir ek madde eklenmiş. Suçun kadına karşı burada işlenmesi halinde cezanın alt sınırı 5 yıldan az olamaz. Yani kadın burada devreye girince en az 5 yıl. Temel ceza 3 yıl ile 12 yıl arası ya, kadın olduğunda ne oluyormuş? Cezanın alt sınırı 5 yıldan az olamıyormuş. Hani normalde gördüğünüz gibi 5 yıl ile 12 yıl hapis alırsın. Yani 3 yıldan başlıyor ama ne dedik? Mağdur kadın olursa en az 5 yıldan hapis alırsın. Şimdi kanun koyucu burada kadına yönelik şiddette toleransını sıfıra indirmiş. Peki nitelikli haller var. Şu ikiye geçeyim şöyle. Nitelikli hallerde fırlayan cezalara bakacağız şimdi. Burada koruma kalkanı devreye giriyor. Eğer işkenceyi en savunmasızlara yapıyorsan ceza tavan yapıyor arkadaşlar. Ceza 8 yıl ile 15 yıl arası oluyor. Cezanın tavan yaptığı durumlar, korunmasızlar. 15 yaşındaki çocuğa mesela işkence, değil mi? Ya da gebe kadına. Burada en zayıf, en masum hedeflerdir arkadaşlar. Çocuk ve savunmasızlara, gebe kadına ya da kamu görevlisine karşı ya da bir avukata karşı görevi dolayısıyla. Burada failin intikam saiki vardır arkadaşlar. Mesela rüşvet almayan bir memura meslektaşı tarafından işkence yapılırsa işte burada da kamu görevlisine karşı en ağır ceza. En ağır nitelikli halde cinsel taciz 94'e 3 bente diyor ki fiilin cinsel yönden taciz şeklinde gerçekleşmesi halinde 10 yıl ile 15 yıl, 10 yıldan 15 yıla kadar hapis cezasına hükmolunur diyor. İşkenceye bir de cinsel taciz unsuru eklersen arkadaşlar burada ne oluyor? Ceza direkt 10 yıldan başlıyor ve TCK'nın temelinde alabileceğin en ağır ceza oluyor bu. Şimdi iştirak eden sivilin sonuna bakacağız burada. Onun sonu ne olacak? Bu suçun işlenişine iştirak eden diğer kişilerde bak ne diyor? Kamu görevlisi gibi cezalandırılır diyor bak burada. İşkenceye katılan sivil vatandaş.
Şimdi diyelim ki sivil vatandaş F karakolda polise yardım edip şüpheliyi dövsün. Burada F kamu görevlisi olmamasına rağmen bu suça katıldığı için işte TCK 94'e göre yargılanacak ve polisle diyor aynı cezayı alacak diyor. İhmali davranışta burada indirim yok. Şöyle bir amir Aslı'nın işkence yaptığını görsün ve bana ne ben yapmıyorum ki deyip seyretsin arkadaşlar. Kural burada ne oluyor? İşkenceyi önlemekle yükümlü olan o kamu görevlisi işkenceye izin verirse diyor, yapmasını seyrederse diyor yaptırımda indirim yok. Yani cezası diyor indirilmez diyor. İşkenceyi yani bizzat yapmış gibi muamele görüyor sevgili arkadaşlar. Ve bir de şurada onu yazmamışım. Zaman aşımı asla bu suçta işlemiyor. Tamam mı? Yani bu anayasal bir güvencedir. İşkenceci aradan diyelim ki 40 yıl geçsin. Dünyanın öbür ucuna da gitse, kaçsa adaletten ne yapamayacak? Kaçamayacak. Devlet işkence suçlusunu hayatının sonuna kadar arar ve yargılar sevgili arkadaşlar. Bunu da ne yapalım? Bu şekilde bilelim. Şimdi bu cezayı yarı oranında arttırım sebeplerine geldik. Bak şimdi bu durumlar mağdurun yaşam kalitesinde ciddi ve sürekli bozulmaya neden oluyor. Bu sonuçlar ortaya çıkarsa TCK'ya göre verilen temel cezayı ne yapacağız? Yarı oranında, %50 oranında yani arttıracağız. Bu cezalar neler? Arkadaşlar yüzde sabit iz. Mesela dövme sonrası yüzde kalıcı bir yara kalıyorsa, duyunun sürekli zayıflaması. Mesela bir kulağı eskisi gibi duymuyor. Gebe kadın çocuğu erken doğuruyor. Mesela prematüre bebek. Bunun hukuki tercümesi ne oluyor sevgili arkadaşlar? Diyelim ki fail 10 yıl ceza almış, değil mi? Şimdi üzerine 5 yıl daha koyuyoruz. Yani onun %50'si ne yapıyor? 5. Yani toplamda 15 yıl ne yapar? Ceza alıyor. Hangi durumlar? İşte duyuların sürekli zayıflaması, konuşmada sürekli zorluk, yüzde sabit iz, yaşamı tehlikeye sokan durum, bir de çocuğun vaktinden önce doğmasında. İşte bunlar önünüzde yarı oranında artan suçları göresiniz diye böyle böyle tablo haline getirdim. Görsel de burada önemlidir. Bunlar yarı oranında, %50 oranında alınan cezaya arttırım sebebi oluyor. Şimdi devam edeyim.
Evet, şimdi geldik arkadaşlar. Bir kat arttırım, yani sonuçlar katastrofik, yani geri dönülemez ve kalıcıdır. Cezayı ne yapıyoruz? Burada bir kat arttırıyoruz sevgili arkadaşlar. Yani iki katına kadar arttırıyoruz. Şimdi ne olabilir bunlar? Onları bir yazayım. Şimdi cezayı bir kat arttırılan, yani diyelim ki 10 yıl aldı, bir 10 yıl daha 20 yıla çıkartan cezalar, duyu yitirilirse, bitkisel hayat olursa, kısırlık yani çocuk yapma yeteneğinin kaybı söz konusu olursa, gebe kadın çocuğunu burada düşürülürse fail işte 10 yıl ceza aldı, şimdi bir kat daha arttırılıyor, 20 yıl oluyor. Kemik kırılması var. Kemik kırılmasına neden olması halinde arkadaşlar, kemik kırılmasında olması halinde kırığın hayat fonksiyonlarındaki etkisine göre 8 yıldan başlayarak 15 yıla kadar hapis cezasına hüküm oluyor. Yani kemik kırılması diğer maddeler gibi arttırım sebebi değil bak burada. Doğrudan yeni bir ceza aralığı var bunda, tamam mı? Doğrudan yeni bir ceza aralığı belirlenmesi için kemik kırılması. Bunu unutmayalım. Yani kırığın ne kadar ağır olduğuna, basit mi yoksa mağduru yatağa mı düşürdü bakılarak ceza bu aralıkta belirlenecek arkadaşlar. Şimdi işkence sonucu ölüm varsa, bak şimdi ölüm varsa, şimdi işkence yapanın amacı burada öldürmek değildi. Aksi olsaydı kasten öldürme olurdu değil mi arkadaşlar? Ama yaptığı işkence sonucu mağdur diyelim hayatını kaybetti. O zaman işkence sonucunda ölüm meydana gelmezse ceza tartışmasız ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası olacaktır sevgili arkadaşlar. Evet. Evet, demek ki başta ne söyledik arkadaşlar? Bu cezanın uygulanabilmesi için en başta dedik kamu temelde bir TCK 94 eyleminin, yani işkencenin bir kamu görevlisi tarafından işlenmiş olması neydi arkadaşlar? Şarttı değil mi? Onu söyledik, bunu unutmuyoruz. Aksi takdirde bu sonuçlar kasten yaralama suçunun ağırlaşmış hallerine girer de dedik. Şimdi geldik sevgili arkadaşlar eziyet suçuna.
Evet, şimdi geldik dediğim gibi eziyet suçuna. Burada faili mutlaka işkencede neydi arkadaşlar? Kamu görevlisiydi ama eziyet suçunda kamu görevlisi olmayan sıradan vatandaşların özellikle de aile içinde maalesef sıkça işlendiği suçun adresi. Evet, aile içi cehennem aslında da diyebiliriz. Şimdi temel eylem burada. Kritik fark ne arkadaşlar? Eziyet çekmesine yol açacak davranışları gerçekleştiren kişi hakkında. İşte durdum. Şimdi bakınız arkadaşlar, şöyle kamu görevlisi ibaresi yok. Tamam mı? Kamu görevlisi ibaresi yok. Bu şart değil. Çünkü sadece ne diyor? Kişi diyor. Herhangi bir kişi diyor. Yani bu ne demektir? Failiniz anne olabilir, baba olabilir, eş olabilir, üvey kardeş, işveren olabilir, komşu olabilir. Yani herkes olabilir eziyet suçunda. Şimdi polis karakolda yaparsa bu suçu ne olur? İşkence olur. Ama baban evde yaparsa eziyet suçu olur. Tamam mı sevgili arkadaşlar? Şimdi burada eylemin niteliğinde süreklilik ve sistematik bir acı söz konusu olması lazım. Yani eziyet bir kişiyi tek bir kere dövmek değil burada. O zaten kasten yaralama suçu oluverir. Eziyet olabilmesi için o davranışın sistematik, sürekli onur kırıcı olması gerekir. Yani tekrarlanan, sistematik, insanlık dışı muamele. Demişim ya, böyle olması lazım. Yani bu süreklilik arz eden psikolojik ya da fiziksel baskı demektir aslında. Mesela bir ebeveynin çocuğunu sürekli aç bırakması, evde kilitli tutması, kışın buz gibi suyla banyoya yapmaya zorlaması, işte bunlar hep nedir? Eziyet. Bunları da işte ama aylarca da tekrarlanması gerekecek. Yani bu bir seferlik yaralama değil, bir yaşam tarzı haline gelmiş sürekli bir acı çektirme halidir arkadaşlar. Şimdi burada suçun kadına karşı işlenmesi var burada. Kadına karşı yani kadın mağdur vurgusu yapılmış bu suçta da. Normalde 2 yıldan 5 yıl arası hapis cezası, yani 2 yıldan başlıyor.
Ama mağdurunuz kadınsa ceza direkt olarak 2 yıl, 2 yıl 6 aydan bu sefer başlayacak, tamam mı? Kadın olursa. Yani bu cezanın altına inemiyor. Yani 2,5 yılın altına inmiyor. Cezası 3 yıl olan bir eylemde bu alt sınır arkadaşlar çok önemli, unutmayalım. Şimdi gelelim nitelikli hallerden bahsedeceğiz. Burada kanun koyucu failin mağduru olan özel yakınlığını ve mağdurun savunmasızlığını ne yapar? Dikkate alacak. Bu hallerde ceza 3 yıldan 8 yıla fırlıyor arkadaşlar bu sefer. Şöyle alayım. Evet, nitelikli mağdurlarda ceza fırlıyor dedik. Yani 3 yıldan 8 yıla ne yapıyor? Fırlıyor dedik. Şimdi nitelikli mağdurlarımız, bu kişiler failin kötü muamelesine karşı en korunmasız olanlardır. Çocuk, 2 savunmasız, 3 yine gebe kadın. Yani tıpkı işkence suçunda olduğu gibi korunmaya en muhtaç olanlara karşı işlenirse ceza artıyor. Ama şöyle çocuk yazayım, savunmasız yazayım ve gebe kadın. Mesela huzurevi görevlisinin yatalak bir yaşlı hastaya kendisini burada işte savunamayacak durumdaki kişiye eziyet etmesi gibi. Yakın akraba eş ilişkisinde bu fıkra eziyetin genelde nerede işlendiğini gösteriyor. Mesela yakın akraba aile içinde üst soy ve alt soyda, üst soy, alt soyda işte anne baba çocuğa, dede toruna eziyet gibi. Babalık analığa karşı, babalık ve analığa karşı olabiliyor. Üvey anne babanın çocuğa mesela eziyet çektirmesi, eş veya boşandığı eşe karşı olabiliyor. Eş veya boşandığı eş de burada. Boşandığı eşe karşı. Yani ilişki bitse de bakınız bitse bile boşanma gerçekleşse bile yine de işlenmesi söz konusu. Eski eşine ne yapabilir burada? İşte sistematik olarak eziyet etmeye devam eden kişi bu fıkradan yararlanır. Şimdi boşandıktan sonra eski eşini rahat bırakmayan bir K kişisini düşünün. Eski eşinin kapısına her hafta çöp bırakıyor. İş yerinde itibarını zedeleyecek yalanları sistematik olarak diyelim ki yayıyor. İşte ne yapılıyor burada sonuç? K hakkında ne yapıyorsun? Boşandığın eşe karşı 3 yıldan 8 yıla kadar ne yapılıyor? Hapis cezası yapılabiliyor arkadaşlar. Eziyetin sonuçları. Şimdi şöyle tabloyu ilk önce önünüzde görün. İyice konu otursun, birbirine karışmasın sevgili arkadaşlar. Şimdi fail suçu işleyen kriterimizde işkence suçuysa sadece kamu görevlisi dedik. Eziyet suçuysa herkes olabilir. Bu sivil aile üyesi gibi dedik. Şimdi temel ceza aralığımız işkence suçunda 3 yıl 12 yıl. Eziyette 2 yıl 5 yıl olarak dedik ama işkence nitelikli halse 8 yılla 15 yıl arası. Geldik eziyete, biraz önce ne dedik? Nitelikli hal cezasında 8 yılla 3 yılla 8 yıl arası dedik. Şimdi kriterimiz tanımında işkenceyi nasıl tanımladık? İrade kırma, bilgi alma, aşağılama odaklı sistematik muamele olacak. Eziyette nasıl olacak? Sadece eziyet çekmeye yol açan sistematik ve sürekli davranışlar olacak dedik değil mi sevgili arkadaşlar? Evet, şöyle yeni bir sayfa açabilirim. Şimdi eziyetin sonuçları tıpkı arkadaşlar eziyet TCK 95'teki gibi hani kemik kırılması, ölüm, ağır sonuçlar doğurursa peki ne olacak? Yine TCK 96'nın neticesi sebebiyle ağırlaştırılmış hali yok bak burada. Şimdi eğer eziyet sonucunda mağdur ölürse veya organını kaybederse bu durum artık basit bir eziyet suçu olmaktan çıkar ve ne hale gelir? Faile kasten yaralama suçunun ağır sonuçları halleri, hani TCK 87'deki gibi birlikte ceza verilir. TCK 95'in aksine burada ölümden dolayı otomatik ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası gelmiyor arkadaşlar. Ne diyoruz eziyet suçunda? Kasten yaralama suçunun Eziyette ölüm meydana gelirse ne dedik? Faile kasten yaralama suçunun ağır sonuçlu halleriyle birlikte ceza veriliyor. Yani işkencede ne dedik? Ağırlaştırılmış müebbet hapis dedik, değil mi? Bak bu ayrıma dikkat edelim sevgili arkadaşlarım. Evet. Kaç dakika oldu? 22 dakika oldu. Şikayetle eziyeti mükemmel bir şekilde anlamış olun. Şimdi daha sonra TCK 97 terk suçu özel sorumluluk ihlaliyle devam edeceğim. Kanalıma tabii ki abone olmayı ve yorumlarınızı da eksik etmeyiniz. En büyük teşekkürünüz yorumlardır sevgili arkadaşlar. Görüşmek üzere diğer dersimizde.